Ne oluyor be? Fıkra mı okuyorsun?
Yok, senin Instagram'a girdim <laughs> Feride. Keşke daha önce girseymişim. Madem burada bu kadar mutluyuz, hiç çıkmadan burada yaşar giderim işte. Ne kadar harika çıkmışız Feride. Senin Instagram'da ne kadar mutluyuz biz böyle. Harika bir aile. Rüya gibi. <laughs> Yorumlara bak. 1500 tane nazar boncuğu koymuşlar. <laughs> Baba. Bak bak. Kamilciğim de kahve keyfi. <laughs> Önde kahve, fonda Kamil dekor. <laughs>
Psikolog ne diyorsa onu yapıyorum Kamil. Sosyalleşin dedi. Bir çift olarak sosyalleşin dedi.
Ha, doktor dedi diye yapıyorsun. Bu filtreyi de doktor mu koy dedi Feride? Göz torbalarını yok et. Kendini dört beden daralt dedi mi doktor? Oha! Yanındaki kim lan? Ben mi? Bu ben miyim? Filtreye ben de girmişim. Tam kim bu ipne diyecektim ki? O ipne benmişim.
Ay Kamil, o kadar da değil ya.
Nasıl değil lan? İki yandan basmış filtre bana. Kafam kavun gibi olmuş. Göz altıma sürme koymuş. Bıyık olmasa senden güzelim yemin ederim. Vay, vay be. Be, teknolojiye bak.
Sen Instagram mı açtın ya?
Sinan açtı bana. Açmasa göremeyecektim ne mutlu olduğumu.
Aa yeter Kamil. Ben de bayılmıyorum bütün bunlara. Nerede kaldı bu doktor?
<laughs> Baksana. Nasıl koyuluyor bu nazar boncuğu? Ben de koyacağım. <laughs> Psikiyatristten çıkmıyoruz ama. Aman nazarlara gelmeyelim. <laughs>
Ay.
<laughs>